Kürtaj ve düşük aynı şey değildir. Sistemik bakışa göre ikisi arasında fark vardır. Düşük doğal bir kayıptır. Anne babanın elinde olmayan bir durumdur. Kürtaj ise bilinçli bir karar sonucu sonlanan bir yaşam olasılığıdır. Ancak her iki durumda da sistem şu ihtiyacı duyar. Bu da bizim ailemizden biri. Dizim çalışmalarında kürtajla ya da düşükle kaybedilen çocuklar temsil edildiğinde ortaya derin bir sessizlik ve aynı zamanda büyük bir rahatlama çıkar. Çünkü sistem sonunda bir boşluğu kabul etmiş olur. Çok sık karşılaşılan bir durum vardır. İki çocuğum var denir ama aslında üç hamilelik yaşanmıştır. Bir tanesi düşmüştür ama unutulmuştur. Aile diziminde ise her birey doğum sırasına göre temsil edilir. Yani düşmüş ya da alınmış olan çocuk da sıralamaya dahil edilmelidir. Bu ne sağlar? Yaşayan çocuk kendi yerini bulur. Sistemdeki görünmeyen yas onurlandırılır. Aile sistemi rahatlar.